Selam gençler, bugün zombi girl e, e, izlesem mi? Neyse izleyeyim hadi. Yusuf istedi izlememi. Umarım altıma yapmam abi. Bu ne biçim video? Zevk'in Minecraft keşke video acaba seni. Az işte reklam girdi. Hemen reklam bitirip geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaş. Gelemedik arkadaşlar. Şunun bir şey yüzünden gelemiyoruz arkadaşlar. Eh, zombi girl işte bu.
This video was sponsored by Fillmore.
Ha. Dur dur. Şarkı çok fazla. Ha. Bu iyi. Bu ne? İyi. Yüzün. Yüzün. Ah, Steve. It is Steve. Oh. Pet. <laughs> I'm scared. Normal guy? Is it? Oh my god. Oh my arm. <laughs> Rip your face. Here's a zombie. Zombicious. Broke it. By, eh, İngi Türk İngilizce bilmiyorum ya.
Bu gitmiyor.
<laughs> Broke it. Ay.
Bu git.
Wow. Kaç. Run. Zbam. Bunun gerçek animasyonu da var, onu izleriz. Bu sadece Minecraft animasyonu. Bunun real animasyonu var. Ama bu çalıntı zombi dashi. Ama ne yapıyor? Hiç hareket anlamadım. Ne yapıyor lan? Sana ne oldu? Zombi strike oynayayım da seni mahvederim ben. Ama inşallah seni bulursun. Tipe bak. Kaç. Ne ah or Nereye koydun orası boşluk kanka.
Zombi atakta ben.
Al işte kendini öldürdü inşallah. E, silah bari var mı? Aha silah geldi eline. Işınlandı herhalde. Var. Ee, lan korkmaya başladım. Oğlum yemin ediyorum buradan bir şeyler akıyor la. Yemin ediyorum korkmaya başladım. Ne oldu abi? Tüylerim diken diken oldu.
Ben zombi atakta bunu mahvedeyim.
Abi kollarım diken diken oldu. Yemin ediyorum neden herhalde kafan korkuyor. O eli hareket ediyor. Aa, kafası, kafası kırıldı her galiba. Adam sesi ne oldu? Robot mu konuşuyor? Sık. Ah sıkamadın işte. Mermi bitti. Öldün kanka ya. Seninle Tahtalıköy'de buluşuruz al işte. Ç ç. Öldüm kanka maalesef.
Hey, oha artı on sekiz içeriyor lan bu bildiğin. Ya. Face. Eh. Öyle ol adamı rahat bırak, adam öldü. Arkadaşım olabilirdi. Steve'de Minecraft'ta ne yolculuklar yapıyorduk. Gidiyordum zombileri öldürüyordum. Sonra ev yapıyordum Minecraft'ta ya. Steve ölüyor ya. Hayır Steve. Kendine gel Steve. Sen iyisin Steve. Öldü Steve. No, Steve öldü. Aa, o da zombiye dönüştü. Game. Ay dur şey çok fazla. Ha.
And now a message from our sponsor.
Yok sus be, sponger'mış ağzına kırdım sponge. Bu ne? Ah, it is real. <laughs> Look at the face. Look at his head. Small head.
Ne?
Yeah. Zombies not real. Zombiler gerçek değil arkadaşlar. Ben de bunu gösteriyorum, bir anda arkama bakıyorum ya. Bu da kendisini gösteriyor annem. Kendisini gösteriyor. Karnı acıyor. Yazık ya, karnı acıyor. Oy. Ay kafaya bak kafaya. Kafası peluş köpek gibi oynuyor abi. Allah düşüyorum. Ya bu neye benziyordu? Göze bak. Beyaz göz. Zombilicious mı ne diyor orada ya? Yoksa Soulicious mı diyor yoksa Zombilicious mı? <laughs> Yeah, çok scary. Ah boy. Yeah, it is he boy have no hair. Adam keltoş mu ya? Aha adam gördü. Hayır. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yap ne yapıyorsun ya? Kanka yavaş. Aha. Aa, rip your face diyormuş orada. Ben orada rip your face zannettim. Koş. O adam bildiğin John Cena. Oha zombiye bak. Zombi bildiğin. Neydi of ya, John Cena hızlı koşmaz. Zombi geri koş. Al işte. Öldün kanka ya. Aa. Vur. Helal. Uf, tam da heart'ten vurmuş ya. Adam hala orada. Öldü. Saça bak, saçlı adamdan daha önce düşüyor. Aha kaçtı işte bak. Mission, mission complete.
Oha, boynu kırıldı adamın. Ya zombi bir yum... Abi tam da kalbinden vurdu. Nasıl ölmedin? Kafadan illa vurması mı gerekiyor beyin? Ona zombiler beyin yiyor, adamda beyin kalıyor mu acaba? Kaç. Aferin sana. Aa! Aa, bu ne? Bu ne?
Dedi.
Bu ne lan? Bulut, bulut, bulut. Oo. Çok çok geldi. Shut up. Zombie gel gotcha. Gotcha, gotcha. Joha, joha. What is this?
Dedi.
What is this?
Kaç.
<laughs> What, o neydi? Bu ne oğlum? O ne, yukarıdakine bak. Siz kesin görmeye göremeyeceksiniz. İyi ki de görmediniz yani. Gördüm şimdi ben onu aklımdan nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Tövbe estağfurullah. Neler var bu YouTube'da ya. Kendi kanalıma gideyim. Hı. <clears throat> Ben kanalıma gidemiyorum. Hayvan. <laughs>